Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Göktaş yaptığı son dakika açıklamasında SED ödemeleri kapsamında çocuğu okula giden ihtiyaç sahibi ailelere yapılan aylık ödemenin 5330 TL'ye yükseltildiğini söyledi. Söz konusu yardım çocuğu okula giden annelere, ailelere ihtiyaç sahibi olmaları durumunda veriliyor. Herhangi bir geliri olmayan ya da çok düşük gelirli ailelere bu ödemeler aylık olarak yapılıyor. Söz konusu ödemeye başvuru yapmak için E-Devlet kapısında arama kısmına şu şekilde SED yazın. SED yazınca zaten Sosyal ve Ekonomik Destek Hizmeti ön başvurusu direkt karşınıza çıkıyor. Bunu tıkladıktan sonra E-Devlet girişi yapıyorsunuz arkadaşlar. E-Devlet girişi yaptıktan sonra Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Sosyal ve Ekonomik Destek Hizmeti ön başvuru ekranı şu şekilde karşınıza çıkıyor. Burada daha önce yaptığınız bir başvuru varsa onu görebiliyorsunuz. Yoksa tabii bu şekilde ekran çıkıyor. Burada sağ üstten yeni başvuru kısmından başvuru formuna ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada önce bilgilendirme metni okudum onaylıyorum diyorsunuz. Daha sonra kişisel veriler hakkında bilgiler. Onu da daha sonra kimlik ve iletişim bilgilerini yazıyorsunuz. Daha sonra çocuklarınızın bilgilerini yazıyorsunuz. Sonrasında ise hanede bulunan diğer bilgileri, gelirinizi ve diğer bilgileri yazıyorsunuz. Ön izleme ve işlem sonucu sonrası başvurunuz değerlendirmeye alınıyor. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları tarafından yapılan değerlendirme sonucu eğer ödeme almaya hak kazanırsanız yine bu ekrandan sonucunuzu görebileceksiniz arkadaşlar.